Sevgili öğrenciler, ders dokümanının çıktısını alıp videoları yazarak izleyin. Gerekli yerlerde durdurup tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Sorularda mutlaka videoyu durdurunuz ve önce siz yapmayı deneyiniz. Aksi halde çözümler çok pratik olduğu için anlamayabilirsiniz. Sağdaki sıklık tablosunda 6 aylık yağışlı gün sayısı görülüyor. A. En çok yağış alan ay hangisidir? Yağışlı gün sayılarına baktığımızda 11, 14, 18, 14, 8 ve 4. En büyük sayının 18 günle Mart ayında olduğunu görüyoruz. O halde en çok yağış alan ay Mart ayıdır. B. Mart başından Mayıs sonuna kadar kaç gün yağışlı geçmiştir? Mart ayında 18, Nisan ayında 14, Mayıs ayında da 8 gün yağışlı geçmiş. Toplam 40 gün yağışlı geçmiştir. En çok yağış alan ay, en az yağış alan aydan kaç gün daha fazla yağış almıştır? En çok yağış alan ay Mart ayı ve 18 gün. En az yağış alan ay Haziran ve 4. 18'den 4'ü çıkaralım. 14 gün daha fazla yağış almıştır. Bir sınıfta öğrencilere en çok sevdikleri meyve sorulmuş ve yandaki sütun grafiği oluşturulmuştur. A. En çok sevilen meyve ile en az sevilen meyveyi toplam kaç öğrenci en çok sevmektedir? Grafiği incelediğimizde elmayı 6 öğrencinin, üzümü 3 öğrencinin, şeftaliyi 2 öğrencinin, kirazı 4 öğrencinin ve muzu 5 öğrencinin sevdiğini görüyoruz. En çok sevilen meyve elmadır ve 6 öğrenci sevmektedir. En az sevilen meyve şeftalidir ve 2 öğrenci sevmektedir. Toplarsak 8 öğrencinin bu meyveleri sevdiğini buluruz. B. İkinci en çok sevilen meyve hangisidir? 6 öğrenci ile en çok sevilen meyve elmadır. Ondan sonra 5 öğrenci ile ikinci sırada en çok sevilen meyvenin muz olduğunu görüyoruz. C. Sınıfta kaç öğrenci vardır? Elmayı seven 6 öğrenci var. Üzümü seven 3 öğrenci var. Şeftali 2, kiraz 4 ve muzu 5 kişi seviyor. 6, 3 daha 9, 2, 4 daha 6, 9, 6 daha 15, 15, 5 daha toplam 20 öğrenci vardır.
Yatay mimari ile inşa edilen bir rezidansta katlarda konaklayan insan sayısı ile ilgili sütun grafiğindeki eksik yerleri verilen bilgiler ile tamamlayınız ve soruları cevaplayınız. Grafiğe baktığımızda ikinci kat ve üçüncü katta ilgili bilgilerin olmadığını, sütunların olmadığını görüyoruz. Önce bu eksik bilgileri tamamlayalım. İlk bilgimiz birinci ve ikinci katlarda toplam 100 kişi konaklamaktadır. Birinci kata baktığımızda, bu yeşil sütuna baktığımızda birinci katta 60 kişi olduğunu görüyoruz. Birinci kat ve ikinci katta toplam 100 kişi konakladığına göre ikinci katta 40 kişi olmalıdır. İkinci katın sütununu da grafiğimize yerleştirdik. Diğer bilgimiz üçüncü katta ikinci kattakilerin yarısı kadar kişi konaklamaktadır. İkinci katta 40 kişi olduğuna göre üçüncü katta bunun yarısı 20 kişi var demektir. Grafiğimizi tamamladık. Şimdi sorulara geçelim. A. En az üçüncü katta konaklayan kaç kişi vardır? Yani birinci kat ve ikinci kat olamaz. En az üçüncü katta olacak. 3, 4 ve 5. katlarda konaklayanların toplamını bulmamız gerekiyor. 3. katta 20 kişi, 4. katta 50 kişi, 5. katta 40 kişi kalıyor. Toplam 110 kişi. Hangi katlarda eşit sayıda insan konaklamaktadır? Grafiğe baktığımızda aynı hizada olan ve 40 değerine eşit olan ikinci katta ve 5. katta kalanlardır. Demek ki ikinci ve 5. katlarda eşit sayıda insan kalmaktadır. Grafikte bir teknoloji şirketinin yıllara göre kar miktarları görülmektedir. Grafiğe baktığımızda 2015 yılından 2020 yılına kadar milyon TL cinsinden, mesela 2016 yılında 150 milyon TL'lik bir kar görülüyor. A. Her yıl kar miktarının %10'u kadar reklam yatırımı yaptıklarına göre reklama harcanan miktar en fazla yıllık kaç lira olmuştur? Elde edilen karın %10'u kadar reklam yatırımı yapıldığına göre en yüksek karın elde edildiği yıla bakmamız lazım. Ve baktığımızda en yüksek karın 2019 yılında 300 milyon lira olduğunu görüyoruz. 300 milyon liranın %10'unu almamız lazım. %10 demek 10 bölü 100 demek. Sadeleştirebiliriz. 1 bölü 10 demek, yani 10'da 1 demek. Yani 10'a bölmek demek. 300'ü 10'a bölersek 30 elde ederiz. Demek ki 300 milyon liranın %10'u 30 milyon liradır. Reklama harcanan para en fazla yıllık 30 milyon liradır.
B. En az kar yapılan yıl şirketin yeni merkezini inşa ettiği yıl olduğundan elde ettiği kar miktarının iki katı kadar yeni merkeze harcama yapılmıştır. Eğer yeni merkez yapılmasaydı kar kaç lira olacak? En az kar yapılan yıl görmüş olduğunuz gibi 50 milyon lira ile 2017. Yeni merkez yapılıyormuş ve karın iki katı kadar da yeni merkeze harcama yapılmış. Kar 50 milyon lira olduğuna göre yeni merkeze yapılan harcama 100 milyon lira olacaktır. Eğer bu para yeni merkeze harcanmasaydı 50 milyon zaten kar var. 100 milyon lira da yeni merkeze harcanmış. O da harcanmayacaktı. Kar olacaktı. Kar 150 milyon lira olacaktı. Şirketin 2019 yılında elde ettiği kar hangi 3 yılın karları toplamına eşittir? Şirket 2019 yılında 300 milyon lira kar etmiş. Dikkat edersek 2015'te 100, 2016'da 150 ve 2017'de 50 milyon lira kar etmiştir. Ve bunların toplamı da 300. Demek ki 2015, 2016 ve 2017 yıllarında elde ettiği kar 2019 yılındaki kâra eşittir. Yanda pazar günleri kapalı olan bir diş kliniğine tedavi için haftalık gelen kişi sayısı görülüyor. Verilen ifadelerin doğru veya yanlış olduğunu belirtiniz. Tabloya baktığımızda pazartesi 10 kişi, salı 15 kişi, çarşamba 5 kişi, perşembe ve cumartesi 25 kişi, cuma günü de 30 kişi kliniğe geldiğini görüyoruz. Son 3 gün günde 20'den fazla kişi gelmiştir. Son 3 gün Perşembe, Cuma ve Cumartesi. Perşembeye bakıyoruz. 25 kişi, evet 20'den fazla. Cuma daha fazla, 30 kişi 20'den fazla. Ve Cumartesi 25 kişi 20'den fazla. O halde ilk cümlemiz doğru. En az pazartesi günü gelen olmuştur. Tabloya baktığımızda sütunu en kısa olanın çarşamba olduğunu görüyoruz. Yani pazartesi 10 kişi gelmişken çarşamba daha az kişi gelmiş. 5 kişi gelmiş. Dolayısıyla yanlış. Toplam gelen kişi sayısı 110'dur. Pazartesi 10 kişi, salı 15 kişi, çarşamba 5 kişi, perşembe 25 kişi, cuma 30 kişi ve cumartesi 25 kişi gelmiş. Toplayalım. 10, 15 daha 25, 25, 5 daha 30, yine 25, 30 daha 55, 30, 55 daha 85 ve 85 ile de 25'i toplarsak 110 kişi. Doğru. Cuma günü gelen kişi sayısı, salı günü gelen kişi sayısının 5 katıdır. Cuma günü 30 kişi geldiğini görüyoruz. Salı günü ise 15 kişi gelmiş. 30, 15'in 2 katıdır. Dolayısıyla yanlış.
Bir okuldaki öğrencilere kaç kardeşleri olduğu sorulmuş ve yandaki sıklık tablosu oluşturulmuştur. Verilen ifadelerin doğru veya yanlış olduğunu belirtiniz. En fazla bir kardeşi olan 487 öğrenci vardır. En fazla bir kardeşi olan demek hiç kardeşi olmayan ve bir kardeşi olan, yani en fazla bir kardeşi olacak. Dolayısıyla 142 ve 345'i toplamamız lazım. Toplarsak 487 buluruz. Demek ki doğru. En az 4 kardeşi olan 15 öğrenci vardır. En az 4 kardeşi olan demek en az 4, yani 4 ve 5 kardeşi, 4 ve 4'ten fazla olabilir demek kardeş sayısı. Tabloda en fazla 5 var. O halde 12 ile 4'ü toplarsak 16 öğrenci olduğunu görürüz. Fakat 15 öğrenci demiş. O halde yanlış. Ailenin tek çocuğu olan 142 öğrenci vardır. Ailenin tek çocuğu demek kardeşi yok demek. Dolayısıyla kardeş sayısı 0 olanlara bakacağız. 142 doğru. Bir kardeşi olan öğrenci sayısı en az iki kardeşi olan öğrenci sayısından fazladır. Bir kardeşi olan 345 öğrenci var. En az iki kardeşi olan demek 2, 3, 4 ve 5 kardeş demektir. Bunları toplamamız lazım. 202 ile 57'yi toplarsak 259, 12 ile 4'ü toplarsak 16, 259 ile 16'yı toplarsak 5, elde var 1, 5 1 daha 6, 1 de elde 7, 275 ve gerçekten 345 275'ten büyüktür. Dolayısıyla bir kardeşi olan öğrenci sayısı en az iki kardeşi olan öğrenci sayısından fazladır. Doğru.